Sevgili Başaklar, Mayıs ayının bu son haftasında, bu Yusufçuk günlerinde olumlu ve güzel oluşumların olduğu bir süreç. Yay dolunayı zaten bu oluşumla ilgili tamamlanma enerjisini barındırmakta. Güneş ikizlere geçti ve Plüto da Kova'da. Bu açı, olumlu açı haritalarınızdaki bulunduğunuz noktalarda otorite sahibi kişilerden ya da işte aile büyüklerinden destek alacağınız noktaları göstermekte. Zaten Jüpiter ikizlerde bir yıl kalacak. İkizler nedir? Anlaşmalardır, ikili ilişkilerdir, sözleşmelerdir. Plüto da Kova'da bu teknolojidir. Burada bir yıl iletişimin, teknolojinin geliştiği değişik icatlar hem ulus global anlamda hem de kendi hayat planımızda, kendi haritalarımızda ortaya çıkacaktır. Bu <clears throat> Venüs ve Jüpiter kavuşumu. Venüs nedir? Aşktır, sevgidir. Jüpiter de bolluk, bereket, şanstır ve ikisinin kavuşumu bu haritalarda büyük fırsatları, yakalanması gereken şansları da işaret etmekte. Jüpiter zaten ikizlere geçerken Güneş de ikizlerde, yine bu oluşum aslında bir süre devam edecek. Yay dolunayı zaten yine Jüpiter'i işaret etmekte. Burada bir tamamlanma enerjisi barındırıyor. Sizin de Başakların da 6. evinde ve 10. evindeki bu etkiler, 6. ev zaten Başak'ın kendi evi, günlük yaşam, sağlık alanlarını işaret etmekte. 6. evdeki Plüto belki orada bir dönüşüm enerjisi verecek. Yani belki çalıştığınız yerler değişebilir ya da aynı kurumda farklı yerlere geçebilirsiniz. Belki orada günlük yaşamın içinde size destek olacak bir takım aile büyükleri ya da otorite figürleri, patron gibi hayatınızda ortaya çıkabilir. 10. ev kariyer alanınızı çok etkileyen bir yapı söz konusu. Kıdemler, hak edişler, terfiler, kariyer anlamında güzel gelişmeler söz konusu. Bu oluşumlar kariyer alanında hak edişlerinizi alıp kazançlarınızı arttırırken bakacaksınız ki bir yandan da günlük çevreniz değişecek. Ve o değişimin içinde, günlük yaşamın içinde hareket ederken şanslı yeni alanları fark etmek ve yakalamak çok önemli. Birçok Başak ciddi bir yeni eğitimler, belki eğitim odaklı yurt dışı seyahatleri ya da tatil amaçlı da seyahatlere gidebilirler. Birçok Başak karmadan gelen karmik etkilerle, yeni eşlerle tanışmalar, yeni evlilik planları, birçok Başak bu senede evlenebilir. <clears throat> Bakalım bu güzel oluşuma dair Başaklara olan mesaj, açılım nasıl gelecek? <laughs> Boğa ve tılsım. Evet. <clears throat> Şimdi zaten Başak çok disiplinli, çalışan, planını, programını bir disiplinle ortaya getiren bir burçtur. Bu oluşum nerede? Boğa'da. Tılsım da zaten yeteneklerimiz ve kazançlarımız. Burada kişiler özellikle Başak zaten toprakla ilgili o üreten, disiplinli çalışan bir vizyonu işaret etmekte. Yani hangi Başak hangi işteyse çırak mı kalfa olacaksın. Bir işe girdin mi başarılı olacaksın. Yeteneklerini gösterebilecekleri alanlara giriş yapacaklar. Değer gösterecekler. Belki burada tam beklediğiniz, hani hak edişinizi düşündüğünüz noktalarda tam istediğiniz gibi olamayabilir. Ama zaten astrolojik haritada da 6. evde bu dönüşüm enerjisi veriyor. Yani değişiklikler olabilir. O alanda daha çok çalışmaya, kendinizi ifade etmeyle ilgili bir noktaya evrilebilirsiniz. Evet, çok çalışabilirsiniz ama kazançlarınız da artacak. Ve belki sınavlara hazırlanan başaklar varsa burada başarılı olacaklar ya da mesleki alanda ilerleyen başaklar varsa mesleki yeterlilik alanlarında da belgelerini alacaklar, çalışacaklar ve yetenekleri ölçüsünde de yükselecek. Çünkü hangi konuda yetenekleri varsa ona odaklanacaklar ve sonuna kadar gidip, çünkü Başak titiz, disiplinli çalışan bir burçtur. İstikrarlı olarak gittikleri yolda sonuçlarını alacaklar. Yani emeklerinin karşılığını alacak Başaklar. Ama bu oluşumdaki bu fırsatları kaçırmamak gerekiyor. Belki en önemlisi işte Başak'ın o hasat mevsimi vardır. Bizde kılıçlar biraz böyle tartışmaları, belki işte o hasat keskin yapıları gösterebiliyor. Kılıç üçlüsü de zaten bir kalp kırıklığı. Yani burada <clears throat> kelime belki ihanete uğramakla ilgili olabilir. Yani bu belki bir aşk üçgeni içine dahil olmak olabilir ya da üç kişilik bir arkadaş ortamında bir yaralanmak olabilir. Üç kişiyi ilgilendiren durumların içinde bulunabilir Başaklar.
Şimdi sonuçta peşinden gelen kartta da o etki var. Evet, bir takım belki bazı başaklar ilişkilerle ilgili bitiş de sergileyebilir. Burada tabii ki 3 kişi arkadaş, iş, kariyer alanlarında bu tür oluşumlara dikkat etmekte fayda var. Majör bir kart çıkmış zaten. Bu değişim kartıdır. Mahkeme kartı bizde zaten değişimleri gösterir. <coughs> Pardon. Burada gördüğünüz gibi sura üfleyen bir meleği bize ifade etmekte. Artık belki bazı şeyler değişime uğradı. Yani mahkeme kartı mahkeme gibi düşünmeyin. Sonuçta sura üflenen bir bilgi var. Bir takım başaklar uzun zamandır belki haber alamadıkları konularda evet haberleri gelecek ve bu çok uzun sürmeyecek. Yani bu kısa döneme yansıyacak bir oluşumu barındırabilir ve bu aileyi de ilgilendiren, yani bazı ailelerde evlilikle bazı başakların evlenme niyetleri, hiç ummadığı anda belki çok uzun yıllar ben bekar kalırım diyen başakların ani bir kararla evlendiğini duyabiliriz. Bazı başakların çocukla ilgili planları olabilir. Bu kısa bir zamanı işaret edebilir. 3 gün olabilir, 3 ay olabilir. Eğer bir sıkıntılı durum varsa, bakın çalıştığınız ya da ihanete uğradığınız bir durumlar varsa evet bunlar çözülecek. Sonuçta ruhsal tekamül yönünde Allah'ın sistemiyle bu bir sonuçta burada bir haber de geliyor. Bu bilgeliği göreceksiniz. Yani bunun haberlerini alacaksınız. Tekamül yolunda aslında hayatlarınıza yansıyan bir oluşumu gösteriyor. Yani burada meleğin üflemesi, eğer siz o sistemin içinde hep bahsediyoruz yorumlarda dört büyük melek, eğer Aldebaran dürüst olursan, ekmeğini doğru kazanıyorsan sorun yok. Yani eğer burada Regulus doğru kararlar alma, Fomalhaut, yani bu dört büyük melekle ilgili doğru, dürüst adımlar attığımız sistemin içinde doğru musun? Eğer doğruysan bu ilahi sistemde ödüllerinizi, yani başağın hasadını toplayacağı bir süreç. Yani sanatla ilgilenen başaklar sanatla ilgili bir takım oluşumların içinde kendilerini bulabilir. Yani sanatla ilgileniyordur, disiplinli bir eserler üretiyordur bir başak. Evet, sahneye çıkıp kendini belki de ifade ettiği bir sürece geçecek.
Belki <clears throat> bir iş yerindesiniz, lider olarak kendinizi göstereceksiniz. Burada zafere dair bir oluşumu da çıkarıyor. Bir majör kart geldiği için başka kart çekmeyeceğim. Sonuçta burada güzel oluşumların olduğu, kazançlarınızın arttığı ve bir sonuçlanma enerjisi de barındırıyor. Tabii ki burada o bilinç dışında tekamül yolunda size yansıyan bu olayları, fırsatları algılamak ve doğru hamleler yapmak önemli. Ve nasıl ilahi sistemin kapısında. Şifa olsun açılımınızda istediğiniz neyse evlilik, çocuk, kariyer alanında adımlarınız en güzel olsun sevgili Başaklar.